Evet. İsmail Gözekci 40 seneden sonra asker arkadaşından buluşmaya gidiyor. Mersin'den geldi misafir olarak. İsmail Gözekci. 40 yıl aradan sonra asker arkadaşınla şu an görüşmeye geldi. Evet, görüşüyorlar. Asker arkadaşı. <laughs> İsmail Gözekci. Merhaba. Evet. 40 yıl aradan sonra. 40 yıl aradan sonra İsmail Gözekci. Merhaba abi. Bunu kayda ölümsüzleştirelim. 40 yıl aradan sonra evet, İsmail Gözekci buluştu asker arkadaşım. Helal olsun be. İşte askerlik böyle bir şey. Unutturmuyor kimseyi.
İyisin. Acık neymiş? Acık değil.